Bugünkü Nakşibendi şeyhleri, belki de tamamı diğer şeyhlerde insanların birinci hedef olarak imanını kurtarmayı karar vermişler. Onun için de herkese kapılar açık. Hepimiz gidiyoruz. Ben bundan dolayı şöyle aşk meclislerinde bazen sohbetlerde söylerim. Nakşibendileri köpek ısırmaz, yılan sokmaz, akrep sokmaz, vahşi hayvan saldırmaz. Yanlış anlamayın, sofileri değil, Nakşibendileri <laughs> diye de şerh ediyorum.
Ekliyorsunuz.
Ekliyorum. Evet öyledir. Çok gene keyfim gelmişti. Şah Nakşibend Hazretleri'nin hayatını yazan Veliler Başbuğu Şah Nakşibend adlı kitapta görmüştüm. Emir Külal Hazretleri 7 sene Şah Nakşibend Hazretlerine hayvanlara hizmet görevi vermiş. Tarikat ameli olarak. Ve diyor ki bir gün bir kurt gördüm. Yaralıydı ve aya aşık olmuştu. Devamlı ona bakıyordu. Gittim yarasını tedavi ettim ve ona dedim ki bana dua et. Kurda demiş. O diyor kıç üzerine oturdu. Uzun uzun uludu. Allah Celle Şanuhu onun hatırına benim kalp gözümü açtı diyor. Yani hayvan deyip de geçmemek lazım. Hayvanlar ben görmüşüm. Akrep benim sözümü dinlediğini gördüm. Evet, akrebe gel seni faraşa alayım, bahçeye atayım dedim.
Subhanallah.
Bu 7-8 kere tekrar etti. Bir kere de değil. Geri geri geldi. Ondan sonra ben onu bahçeye attım. Seni öldürürler yoksa diye.
Subhanallah.
<laughs> Niye? Evet anlar. Çünkü bütün mahlukat Allah'ın kuludur. Yalnız iki varlığa isyan hakkı tanınmış. Hiçbiri isyan etmez. İnsan ve cin. Çünkü mesul tutulmuş. Her ikisine de akıl verilmiş. İyi kötüyü seçme hakkı verilmiş. Bunlar isterlerse isyan da edebilirler. İsyan edenin adresi bellidir. İlâ cehenneme zümera. Cehennemin dibi.
Yüce Rabbim muhafaza buyursun.
İtaat ederse amin. İtaat ederse cennet. Ama diğer bütün varlık Allah'a itaat eder.